Evet, merhaba arkadaşlar, ben Red Gamer. Bugün Mortal Kombat Tournament Edition serisine devam ediyoruz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. <clears throat> Vakit kaybetmeden tag team yapalım. Bakayım, Nitara, Sarene, Raiden falan filan var. Quan Chi'yi alayım. Kostüm yok ama bende. Bir de kimi alayım? Nitara'yı alayım. <clears throat> Şöyle hem bakmalık yaparım. Tam bilmiyorum fazla şeyleri. Quan Chi falan oynamadım. Oo, silahlara bak. Tak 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 tak. Şöyle. Şuradan hemen Sarena'ya mı ne bakayım. İşte Nitara'ymış ya, karıştırdım. Ben bunun fatality'sini görmüştüm de bir ara. Bunların tam fatality'yi bilmiyorum. Şöyle pat. Ulan var ya, dakika bir korumalık yapıyor adam. Finish'im diyor. Arkadaşlar, ben bu videoyu durduracağım. Bunun hemen şeye bakayım. Fatality'sine bakayım. Sonra geri geleceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bayağı bir zor oldu bulması. Geri geri bir de kick diyor. Hadi bakalım deneyelim. Geri geri şöyle. Geri geri tak. Böyle ama diyor. Bir dakika bakayım bir hemen. Galiba şey ya, bir geri iki kick yap ki yani vuracağız iki kere. Deneyelim. Geri, of ya. Ulan var ya, tam da zaman burada düşecek. Boş boşuna baktık o kadar. Boş ver. Quan Chi hadi. Şöyle tak. Kustu amına koyayım ya.
Oha, bu da bir şey atıyor. Arkadaşlar, Tekken Adventure şey videosu gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz çekeceğim videolarla ilgili falan. Hı. Dur şimdi neydi? Bir geri iki şey. Bir geri şöyle şöyle. Bir geri lan. Bir geri işte şöyle şöyle değil mi? Bir geri şöyle şöyle. Oğlum yapamıyorum ben ya. Kapa şunu ya. Kapadım Fatality şeyini. Yani sitesi vardı. Sitesinden bakmıştım. Ben onları Scorpion'u falan oradan bakmıştım ya. Bu da Sarena da şey kostüm giydirmişler. Kostüm gibi bir şey. İki tane Sarena'nın çünkü giysisi aynı olmuyor. Var ya. Saniye geçiyor, Fatality şey yapıyor. Lan var ya, ölecek abi. Sarena vs Sarena da onların Sarena daha iyi. Ulan var ya, onun tekmesi yetişiyor. Benim nasıl yetişmiyor ya? 2 saniye. Bir. Yeniden deneyelim şunu. Oo, bana şey yaptı ya. Kill him şey bana oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha çok Mortal Kombat serisi gelmesini istiyorsanız aşağıdan like'ı beğenmeyi unutmayın. Like atıp beğenmeyi falan filan işte. Ondan sonra hangi böyle arcade mesela kimle yapayım? Hangi adamı alayım arcade yapayım, ona karar verebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.